Birlikte kakao sütü yapacağız. Göktuğ ve Lina'yı yanına gidip içeceğiz.
Resmen ne konuşuyorsunuz merak ettim.
Kakao sütünün tarifini paylaştım. Ya da paylaşılacak. Hemen ee, onlar için de bardak çıkartıp geliyorum. Bakalım. Geldim. <laughs> Çıkmayın değil mi? Binlerce parça bölündü. Şimdi hemen Lina ve Göktuğ'u. Lina, Göktuğ, kakao sütü yapacak mısınız? İkisi orada. Göktuğ gel. Hadi gel video çekelim ya.
Yeni zaman. Baksana bir şey diyeceğim.
Efendim?
Şişemdeki suyu sen mi içtin?
Yo.
Birisi teneffüste şişemden su içmiş.
Güzel video çekeceğim hadi.
Ya senin mikroplu virüslü şişenden kim su içti?
Sen mi içtin?
Ben geldim.
Yok ablacığım, ben dereden içiyorum zaten.
Göktuğ arkadan geliyor.
Yo oğlum, Melisa'nın şişesinden kim suyu içer?
Göktuğ sen buraya çık.
Kim?
Göktuğ'un boyu küçük diye buraya kaçıyorum.
İşte Melisa'nın şişesini içer.
Göktuğ ağzı boyadı. He.
Zaten şişeyi içemezsin.
He.
Şişeyi nasıl içeceksin? Yürüyen mantıksız işte.
Her gün her yerini boyuyor.
Sen mi içtin suyu?
Yok abla, ben biberondan içiyorum.
İhtiyacımız olan şeyler üç, üç tane bardak, bir tane kakao tozlu olsun, bir tane torku süt, torku olması şart değil, bir tane şeker, bir tane kaşık.
Oğlum bak, Melisa'nın şişesindeki suyu içen ortaya çıktı. Melisa'nın şişesi yanında sana var. Benim karnım şiş. Kesin sen içtin değil mi Melisa'nın şişesindeki suyu? Şişeyi nasıl yiyorsun? Melisa'nın şişesini.
Melisa'nın şişeyi kemirmiş.
Kemirmiş mi? O zaman sen yapmışsındır.
Arkadaşlar bir tane karton.
Yo, ben ne alakam?
Şu
O
Yok, kartona gerek
şişe.
zaman beni hayvan kemirir, o da sen.
yok.
Kartona gerek var.
Oğlum bak, benim sinir sistemimle oynama.
Şeyimiz kalmamış.
Baksana bir şey diyeceğim.
Ya ben kartondan
Efendim?
Şişemdeki suyu sen mi?
bir şey bulacağım.
Neyse tamam ki. Kakaomuz. Hepsini bir yere toplayacağım. Ben buraya geçeceğim.
Ne yapıyorsun Helin? Helin vallahi döverim seni.
Ne yap?
Ne yapıyorsun?
Kakaolu.
Bir kaşık. İkinci. Hmm, çok fazla kakao sevmediği için aldı. Tamam. Şimdi soğuk sütümüzü koyuyoruz. Siz neydi? E, kakaoyu sonra koyun. Ben böyle yapacağım. Açması daha kolay oluyor.
Seçtiğiniz için.
Açamıyorum. Elim acıdığı için açamadım. Tutmuyorum ben de. Kardeşimin video sesi geliyor. Şimdi koyuyoruz.
Seçtiğiniz için.
Lok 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 lok. Lok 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 lok. Lok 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 lok. Lok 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 lok. Tamam. Ben bu kadar içmeyeceğim. Dur. Kendimkinden fazla koyayım. Az mı oldu? Bu benimki az oldu. Benimki az oldu.
Hani kavga yapıyor mu? Kavga.
Az koydum ama yani suçum yok.
Ay anne Rümeysa bak. Yatak alman gerekiyor.
Devam ediyoruz. Kakao ben o kadar çok seviyorum. Vay ya.
Ay! O kadar meski
Şu baloncuk var şurada. Az koyayım diye.
Yırttın.
Çok iyi. Çünkü bununla aram. Buna koyuyoruz.
Oynatayım ben. Ben geldim. Şimdi bir şey beklemiyorum. Hadi gidelim. Hadi bay bay.
Fazla gelirse onların birini arttıracağım. Gerçek arkadaşlar. Da biraz çok daha fazla yapalım.
Ben gittim.
Bir hazır değil. Üstündeki şeyleri alabilirsiniz. Ben alacağım. Bak buna da koyulmaz ya. Sen şurada dur.
Allah aşkına lütfen şu televizyon kumandası. Yok yok. Yine televizyon kumandası getir.
Bir dakika içeri çok önemli. Arkadaşlar belki de alırlar.
Anne bak bana ya da kedi ya da şey olsa. Köpeğin yaptığı şeyi göstereyim. Anne bak. Anne. Anne bana kedi ya da şey göster. Köpeğin Şey göstereyim. Bak.
Gel sandalyeyi geri git. Her ortaya ben geçeyim ya. Evet arkadaşlar bakın karton kestim.
Hı.
Arkadaşlar bakın bu karton ne?
Bunu canım çektiği için yapıyorum.
Ay şimdi
Aynısını yapıyorum. Evet arkadaşlar mısın tekrar.
Arkadaşlar eğer bizi takip ediyorsanız bir şartla yaparız.
Birinci.
Bir şartla. Bizi abone olup yargılatmanız gerek.
Saçım ne geliyor ağzıma?
Öyle yaparız.
Doktor arkadaşlar izlediği şeyler sesleri geliyor. Benimki azıcık daha açık olacak.
Arkadaşlar bakın bu kartonlardan bir şey süsleyeceğiz işte kokoyla. Nasıl süsleyeceksek.
Sen nereden biliyorsun? Öyle bir şey yapmayacağız ki.
Arkadaşlar bakın ben bundan bir şey yapacağım. Çok
Göktuğ yapacak, ben yapmayacağım. Biz öyle tekrar karıştırıyoruz. Birazcık açık çünkü neden olmasın. O zaman da buraya koyarız. Şunları kenara çık.
merak edin. Bizim gizli şeyimizi öğrenmeden
Bu da Göktuğ'un. Çok kakaolu.
arkadaşlar bizim özel sıkı sırrımızı size söylememiz için bizi takip edip yorum yazmanız gerek. Öylelikle size çok güzel. Hemen like etmek için söyleyeyim. Söyleyeyim. Arkadaşlar söyleyeyim mi? Herkes abone olduğuna göre söylüyorum. Arkadaşlar diyorum orada birileri sıfır ama ölmüyorlar. Arkadaşlar olur çünkü gerçek, biz gerçek söylüyoruz. Evimizin adresini söylemeyeceğiz. Sadece evimizin sırrını söyleyeceğiz. Eskiden biz sırrı çok kullanırdık. Arkadaşlar böyle güzel evlerde kazandık ki.
Ayağım kaşınıyor. Kesin bir yere gideceğiz.
Arkadaşlar kış günü
Hepsi hazır. Yes, tamam. Şimdi çağıralım. Şuraya toplayalım. Toplamadan ya da sonra toplayalım video bitince. Herkes kendininkini alsın. Ben Lina'nınkini de alıyorum. Sen sizi oraya.
arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bakın ben ne yaptım.
Ne?
Ne ben tek başıma temizleme aletimi temizlerim. Sen oraya bırak.
Bu benim sütüm değil. Göktuğ'un sütü. Buraya koyuyoruz. Geldin aç kakao süt yaptık.
Devam ediyoruz.
Abla koş.
Gel.
Nasıl yapıyor?
Görüyorum.
Arkadaşlar ben temizlik aleti yaptım.
Devam ediyoruz yine şurada. Burada.
Arkadaşlar ben temizlik aleti yaptım.
Devam edelim. Hadi içelim. Buradan içelim.
Arkadaşlar ben temizlik aletleri yapıyorum.
Buddy'nin akşam erkek arkadaşıyla buluşması var, o yüzden güzel bir duş zamanı.
Sonra temizliyorum.
Ön hazırlıklarımızı yaptıktan sonra suyumuzun sıcaklığını da ayarladık. İlk önce Buddy'yi güzelce ıslattık.
Sakın söylemeyin Göktuğ'yla kendiminkini de içelim.
Islattıktan sonra sabunlu suyu Buddy'nin üzerine püskürttük.
Yanındaki zaten en koyusu. Hayır, artık yok o Göktuğ'un.
O, o ne kadar da akıllı Buddy. Sonra güzelce kaşıyarak iyice temizledik. Şimdi kurulanma vakti. Üşümesin diye iyice kuruladık. Şimdi fön çekelim çünkü soğukta kalırsa hasta olabilir. İyice kuruladık ve şimdi bakım kremi zamanı. Güzelce sürdük ve tüyleri yumuşacık yaptık. Buddy artık buluşmaya hazır. Ama Buddy'nin sadece iki beğenisi vardı. Buddy'nin akşam erkek arkadaşıyla buluşması var, o yüzden güzel bir duş zamanı. Ön hazırlıklarımızı yaptıktan sonra suyumuzun sıcaklığını da ayarladık. İlk önce Buddy'yi güzelce ıslattık.
İğrenç değil.
Islattıktan sonra sabunlu suyu Buddy'nin üzerine püskürttük. O, o ne kadar da akıllı Buddy. Sonra güzelce kaşıyarak iyice temizledik. Şimdi kurulanma vakti. Üşümesin diye iyice kuruladık. Şimdi fön çekelim çünkü soğukta kalırsa hasta olabilir. İyice kuruladık ve şimdi bakım kremi zamanı. Güzelce sürdük ve tüyleri yumuşacık yaptık. Buddy artık buluşmaya hazır. Ama Buddy'nin sadece iki beğenisi vardı. Buddy'nin akşam erkek arkadaşıyla buluşması var, o yüzden güzel bir duş zamanı. Ön hazırlıklarımızı yaptıktan sonra suyumuzun sıcaklığını da ayarladık. İlk önce Buddy'yi güzelce ıslattık. Islattıktan sonra sabunlu suyu Buddy'nin üzerine püskürttük. O, o ne kadar da akıllı Buddy. Sonra güzelce kaşıyarak iyice temizledik. Şimdi kurulanma vakti. Üşümesin.
Evde canım sıkıldı. Arkadaşıma geldim. Anahtarı da bana verdi. Me- merhaba ben Emine bakmıştım.
Bitti.
Kaplanı atlattım. Elimi yüzümü bir yıkayayım.
Gel.
Bari yıkamayayım ya da. Öğle yemeği zamanı arkadaşımın ailesiyle çay içmeye çalışıyorum. Burada. Ha bir de şöyle bir musluk var. Bayağı iyi, ateş ediyor bildiğin. E, çok rahatsız etmeyin dedim. Ben de eve gidiyorum şimdi. Like atmazsanız tuvaletinizden yılan çıkacak. Evde canım sıkıldı. Arkadaşıma geldim. Anahtarı da bana ver. Me- merhaba ben Emine bakmıştım. Kaplanı atlattım. Elimi yüzümü bir yıkayayım. Bari yıkamayayım ya da. Öğle yemeği zamanı arkadaşımın ailesiyle çay içmeye çalışıyorum. Burada. Ha bir de şöyle bir musluk var. Bayağı iyi, ateş ediyor bildiğin. E, çok rahatsız etmeyin dedim. Ben de eve gidiyorum şimdi. Like atmazsanız tuvaletinizden yılan çıkacak. Evde canım sıkıldı. Arkadaşıma geldim.
Kızım.
Anahtarı
DeFacto kış koleksiyonuyla.
Bu videodan da bu kadar olsun.
Yani bu benim şey.
Bye. Bakayım. Evet efendim. Bye.